Bu uygulamamızda özellikle yeni başlayanlar için bir fincan nasıl yapılır, mantığı nasıldır, bu şekilde bir başlangıç seviyesi olarak anlatılabilecek bir konu olarak bir fincan seçtim. Burada öncelikli olarak döndürme komutu ile ana gövdeyi oluşturacağız. Daha sonra kulp tutacak kısmını yapacağız. Daha sonra aradaki birleştirmeleri kulpla gövde arasında, bardağın arasındaki ara birleştirmeleri loft'la yapacağız. Daha sonra içini boşaltıp kesme veya shell komutuyla uç kısmına da radius verip bu şekilde tamamlayacağız. Bir de etiket vermeyi düşünüyorum. Arka plan oluşturup PhotoView komutuyla da özelliğiyle de fotoğraf çekme işlemi yapacağım. Öncelikli olarak yeni bir tane açalım. Ön düzlemde taslak çizimi açtım öncelikle. Döndürme eksenimi çizeyim önce. Tamamen ölçüsüz yapacağım. Kapatalım. Direkt revolve'ye girip döndürme işlemini yapalım. Şimdi ana kısmı oluşturduk. Tutacak kısmını yapmak için yine ön düzlemde taslak çizim açalım. Spline komutuyla profili verelim. Bu şekilde bıraktım. Çok da geniş. Bu düzlemde eğriye dik profil oluşturmak için düzlem oluşturdum. Ve bu düzlemde taslak çizim açtım. Elips komutu ile süpüreceğim profilin et kalınlığını oluşturacak olan profili çizdim. İzleyelim katı düzlemimizi. Şimdi süpürme komutu ile profilimizi ve yolumuzu gösterelim.
Evet, tutacak kısmının bağlantı kısmını, bardakla bağlantı kısmını yapalım. Bunun için şöyle yapacağım. Yine çok farklı şekilde yapılabilir. Burada arada planların kullanılması, düzlemlerin nasıl kullanıldığı, oluşturulduğu ilgili ek bilgiler vermek için biraz yapımını uzatabilirim. Aklıma ilk gelen şekliyle yapıyorum şu anda. İleriye doğru bardağın içine girecek şekilde düzlemi seçtim. Bir kere daha düzlem oluşturalım. Burada şunu yapabiliriz. Biraz bardağın içine olacak şekilde şu geometriyi biraz daha şöyle düzenleyelim. Biraz şekilsiz olabilir. Düzlem diyorum. Ve bardağın içine düzlem oluşturdu. Çizim açtım. Üstteki ek oluşturduğum düzlem içerisinde. Görüntümü tel kafes şeklinde dönüştüreceğim. Karşıdan bakıyorum. Şimdi yine elipsle biraz daha geniş olan bir düzlem elips oluşturacağım. Oluşturdum. Bu kez ikinci alt kısmındaki düzlemi seçtim. Bu düzlemde taslak çizim açayım. Karşıma aldım. Yine elipsle düzlemi oluşturdum. Katalog gözü görüntüme geçtim. Burada görünen düzlemlerimi gizledim. Daha sonra bunları yüzeye project edelim. Yansıtma işlemini yapalım. Şunu şu düzleme tek yönde yansıttım. Yine aynı şeyi yapacağım. Yüzeyi bölmüş olacağım bu şekilde. Tek yönde dedik. Evet, şimdi loft komutuyla istersem kenar seçimi yapabilirim. İstersem yüzey seçimi yapabilirim. Loft'un özelliklerine girelim. Burada yüzeylere teğet olması biraz daha düzgün bir profil oluşturacaktır.
Şuradakine de kulp kısmından gelen yüzeyin üzerinden de bir teğet kalsın. Onayladım. Üst kısmı yaptık. Şimdi alt kısmın birleştirmesini yapalım. Bu kez yüzey seçeyim. Yüzey hizalamasını yapalım. Yine aynı şekilde teğet, yüzey teğetliğini seçelim. Evet, onayladım. Biraz daha uğraşılabilir form verme işlemiyle. Burası tamamen iki boyutlu eğrinin maharetine bağlı şeklin düzgün olması. Şimdi iç yüzeyde boşaltma işlemi için dilersek shell komutunu kullanabiliriz. Örneğin 2 veya 3 mm bir et kalınlığı verelim. Şu kısımlarda içeride boşluk oluşturmaması için şöyle bir şey yapabiliriz. Açılacak yüzeyi seçtim. Şu kısımlarda da aynı şekilde 10 mm, biraz fazla olacaktı belki ama 8 mm. Eğer shell komutu ile ilgili problem çıkarsa içeride döndürerek kesit oluşturma şeklinde boşaltma yapabiliriz. Öncelikle deneyelim. Evet, yapmadı. Fazla zorlamayalım. İsterseniz içeriden yine döndürme yöntemiyle bu profili kesebiliriz. İçerisini boşaltabiliriz. Döndürmede kullandığımız ana çizgimizi gösterelim. Yine front düzleminde, yani ön düzlemde taslak çizim açalım. Şuradaki çizgiyi convert edelim. Bulunduğu düzleme kopyasını oluşturalım. Ve offset komutunda 3 mm olacak şekilde yine içeriye seçilen çizgiyi eksen çizgisi, yardımcı çizgiye dönüştürelim. Onayladım. Şimdi üzerinde düzeltmeler yapalım. Evet, yardımcı çizgiymiş. Şimdi şuradaki çizgimizi silelim. Şuradan uzatma işlemini yapalım.
Yine alt kısmında biraz daha fazla kalsın. Bardağın fincanın alt kısmı biraz daha dayanıklı olsun açısından. Şöyle yapalım. Kestik. Döndürmeyi ortadan da gerçekleştirmek için şurada uzatalım. Yine profilimizi kapatıp döndürme işlemiyle ilgili unsurumuza girelim. Açık olan bölgemizin olduğunu söylüyor ama sanıyorum gerçekleştirecek. Evet. Gerçekleşti. Fincanın ağız kısmını tam bir radius yapmak için radius komutuna geliyorum. Buradan tam daire radiusunu seçiyorum. Şu düzlem, şu yüzey, bu yüzey ve dıştaki kalan yüzeyi seçtiğimde tam bir daire olarak radius'u gerçekleştirmiş oldum. Şimdi bardağın üzerine etiketleme işlemi ile ilgili bir örnek çalışma yapalım. Öncelikli olarak doğrudan tasman içerisindeki görev çubuğu içerisindeki kısımdan desal etiketler kısmına geldiğimde istersek direkt SolidWorks şunu atalım, yüzeye bırakıyorum. Alt kısmında en boy oranlı sabitleyen seçeneği devre dışı bıraktım. Şu şekilde bırakıyorum. Onayladım. Fincan malzeme özelliğini vermek için görünümlere geldim. Buradan Stone içerisinden Çin porseleni, seramik, isterseniz Çin usulü bir malzeme atayalım. Arka planı değiştirmek için, stüdyo eklemek için sahneler bölümü içerisinden sunumlar olabilir. Sunumların içerisinde Şöyle bir manzara çıktı. Küçültebiliriz. Daha sonra biraz büyütelim. Buradan eklentiler bölümü içerisinden PhotoView 360'ı açtım. Buradan son kaplama olarak görüntüyü alalım. Evet, istersek bunu alttaki kaydet seçeneğiyle kaydedip resim şeklinde alabiliriz. Daha değişik arka planlar oluşturup daha değişik malzeme özelliği atayıp cam şeklinde, hatta içerisine bir su etkisi vererek içerisini doldurarak bu şekilde daha gerçekçi bir fotoğraflar almak mümkün.